TeamNaoH nerede ya?
Screen ver.
Bekle vereceğim vereceğim.
Şimdi ver.
Aptal piç kuruları vereceğim.
Sensin o, sensin o kardeşim. Sensin o.
Ekran yok.
Terbiyesiz yayıncı.
Pis adam.
Al. Hadi bakayım. Kanka bu nasıl bir ortam? Ali niye uyuyor? Şinasi burada ne yapıyor amına koyayım? Ne oluyor kanka ya? Of. Orospu Şinasi. Orospu Şinasi.
Röntgen şinasi bu saatten sonra adı.
Ağzı sulanmış kanka.
Röntgenci Şinasi diyeceğim bundan sonra. Röntgenci. Amına koydum. Hadi bakalım. Ben de çok teşekkürler. Ferit.
Arabam Dacia.
Efendim?
O ne? Neyi mesela çok fazla kıskanırsın?
Baba.
Yani ya genellikle değil de kısmen diyeyim ben buna. Ama zaman zaman değil. Zaman zamandan daha dar.
Sen kafe karşı tarafın özel alanlarına oldukça saygı gösteren ve aynı saygıyı kendin içinde bekleyen biri misin?
Evet.
Herkesin kendine ait bir hayatı olduğunun farkında mısın?
Evet.
Senin ilişki anlayışında yok.
Götünden
10 saniye erken mi?
Oğlum o çok güzel ya.
İyi ya, bayılıyorum ben de.
Keşke dönerek yapsa be.
Caho çok iyisin Caho. Of şu squad'ın basışa bir bak.
Bebeğim geliyor bebeğim.
Ahmet abi geçen benim stüdyoda biz de bir Ahmet abi sürelim be.
Bak.
Salla salla ya. Güzelim vur kalça kalça ya.
Abi.
O ne lan?
<laughs> Ananı avradını sikeyim.
Ben makinalı sen soft minigun 10 miligram ekstra bir 10 miligram çarşafı ver akavayı ser ghost gibi kal düşmanım yok döküyorum.
Kadir'e nasıl?
Bacağı döndü orada çocuğun.
Icardi hadi bakayım. Ulan Fenerbahçeliyim yaptım sevince bak amına. <laughs> Olabilir kardeşim.
Ya bir tane tut ya a**ına koyayım ya, unutma öyle falan filan ha.
Üste ben de üste çıkıyorum. Dur şurada alabiliyorsam mermi alayım.
Selamünaleyküm, mermi bol bol var orada oğlum.
Kim bu?
Abi az aldım bu arada. <laughs> Rasta abi.
Rasta Eray.
Sen mi?
Bunu Zeyt diyorsa kesin o Zeyt'tir bu arada.
Erol.
Ben uzatmayı oynamıyorum ki. Bu sevgi uzatma. Ben şu an
Ananı sikeyim. Bir sövme bana gözünü seveyim ya.
Oğlum gitsenize. Of Allah'ım ya Rabbim ya.
Şu an. Aşık mısın kanka bana?
Ultim var.
5 ve 5'e de gitmeyelim bence.
Ferit abi. Mandedos çok teşekkürler canım. Ferit.
Sor abi, her şey belli olsun.
Bugüne kadar bana şunu giyme dediğin tişört çok olmuştur değil mi? Chatten biri diyor ki şunu giy dese giyme dese her türlü onu yaparsın diyor. Kız cevap versene burada bak şimdi geliyor sopa. <laughs>
Hey, abicim tamam. Aşkım.
Bak.
Ah lan Kemal'im.
Ananı sikeyim, yanlış oldu. Şarkı dur başı.
Like'ını attım. Evet, bildirimlerin hepsi açık zaten. Ben bildirimleri açtığım için sizin gibi vizyonsuz değilim. Bildirimleri açıyorum. Ne de olsa internet paketimi yemiyor böyle bir şey.
Para mı aldı bu Noah'dan?
Dur kardeşim geçme.
Hayır yok. Sıfır. -0.
Tamam yok ya yok eksi sıfırı ne karıştırıyorsun amına koyayım ya.
Sıfır ne ya?
O ne lan o eline taktı ne amına koyayım?
Yalan makinesi.
O mu veriliyormuş ona?
Yalan dedektörü.
Elektrik çarpıyor yalan söyleyince.
He 100 liraya almışlar amına koyayım.
Sıfır ne ya? Bizi işe götürme ya.
Mehmet abi ayıptır ya. Vallahi ayıp abi Ya.
Bak.
Ahmet
Göte bak.
Bebeğim.
Aşkım, aşkım canım, canım, canım.
Bir canım benim bebeğim benim.
Ananı sikeyim, korktum ananı sikeyim.
Ben bu el biraz kreatif oynadım.
Fırtıma geldi.
Ses duyunca açacak bıçağı.
Allah kurtar.
Lan lan lan.
Helal oğlum.
Kaldım buradan da.
Atıyorum flash'ını attım.
At bakalım.
Ve bence o biz o vibe'a takıldığımız için durmadan her şey çok kaliteli geliyor. Bak şimdi abi ben bir şey deneyeceğim.
Kanka haber bülteninde miyiz yeter.
Oğlum harbi ne oluyor bana? Ama şimdi şöyle. Şimdi sonda Ama şimdi şöyle abi.
Sardı ama ya böyle gündemden haber.
Oğlum gündemden haberdar oluyoruz.
Televizyon izlemediğimiz için. Orası çocukları. Beni niye dinlemiyorsunuz amına koyayım?
Vardatoni Defan Karto. O ne lan?
Nerede ton ne defan karda sahre mi?
120 bin lira mı bu? Öykünün giydiği şey 120 bin mi?
Yapma be.
120 bine adam öldürür.
Kim o?
Mağazaya bakalım. Işık muhafızı vandal gelseydi alırdım bu arada. Ha, mağaza yeni yenilendi şimdi. Mağaza... Aa, ışık muhafızı vandal geldi.
Yok abi yayıncılara veriyorlar ya. Yok abi yok.
Bilerek ya.
Yok abi bilerek ya. Yok abi olmaz ya.
Ne oluyor abi?
Sadece beni fokusluyor böyle oluyor.
Abi senin fokuslasın siktir et.
Senin de fokuslasın Ferit'in. Bazen Şinasi'nin fokuslasın.
Bak adam yüzlüler abi bu yayın. Ne gülüyorsun lan?
Adam beni yere oturttu Allah cezanı versin.
Adam orada geldi bak chat de gülüyor bak. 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 Bak.
Yakışmadı.
Adam orada geldi.
Olmayı düşünen oldu mu hiç aranızda?
Yok.
Vallahi var ya gram bir kere bile aklımdan geçmedi. Her et yediğimde lan ne güzel ya.
Veganlara saygınız var mı?
Var bak.
Gram yok.
Şinasi sen böyle geçsene birader ya. Geçsene böyle. Birader sen şöyle geçsene ya.
Şurada bir üçlü.
Sen şöyle bir geçsene
Abi gel abi.
Sabah ben
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Oğlum yapmayın 12 saat yayın var ya.
Aa, pardon ya yanlışlıkla domamış. Adamlara bak. Bekleyin Kemalcan Parlak'tan bir konuşma bekliyoruz.
Bir konuşma çünkü bunun vakti var. Bir konuşmanı yapıp açabilirsin.
Arkadaşlar ben FIFA'da sadece PC'de 500K attım zaten. Hem dostlarımla birlikte
500K derken TL olarak değildir değil mi lan?
bir gün paylaştım.
TL olarak.
Orospu çocuğu bu.
Bak yine Enes Batur editlere bak bana gelmeye başladı yine. Bu amına koyayım ilk mimler var ya. Yayıncılar kızmaması için ilk bende deniliyor ya. Gördünüz mü o yeni bir akım çıkmış bir tane. Buyurun benim.
Evet gördüm.
Vallahi billahi.
Benim evde bir evde
Lan Timna.
Çocuk var onu mu diyorsun?
Rahat dur. He küçük çocuklar var.
gibi hissetmiyorum abi benim.
Eve baksana abi gözünü yağını
AVM gibi ev. AVM gibi ev yani. Ben burada nasıl evde gitsem?
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Oğlum Kemal'in bu arada salonu gerçekten böyle hani ev değil de böyle garip bir yer gibi ya kanka.
Müze gibi amına koyayım.
Evet.
Her yerde bir şey var.
Ya ev rahatlığı yok ama bir de osurdu vardı harbiden. Hani götü delindi büyük ihtimalle.
Biliyorum bebeğim.
Ama siz oğlum niye anlaşamıyorsunuz ya?
Kanka USB girişini bulamıyorum mal amına.
Kemal bu arada saygısızlık gibi olmazsa montumu çıkartabilirim.
Hazır mıyız arkadaşlar akşam
He yakışmadı.
koymaya ortalığı?
İşte bunlar sanatçı bunlar.
Bunu yapan adamın duymaması. Ali Bey. Ali Bey.
O ne lan Ali?
Ne için lan öyle?
Cam silme.
Ay sona. Bilmem diyor.
Ya bu nasıl bir ortam amına koyayım ya?
Bacakları altında.
Ha anne rahatla baksana.
Arana vermiyor.
Lan ne diyor biliyor musun? Yarram kocaman.
Bom bom bom.
Of.
Amcına, anan çamaşır yıkarken kasabı açmış amcına. Çilli, çilli yavrum çilli. Hadi çilli çilli.
Şinasi'ye bak Şinasi. Usanmış ya Şinasi.
Tavşan gider ekine, kulakların dikine, balımı sürdün götüne, tatlı geldi sikine. Çilli, çilli yavrum çilli, helal çilli, bom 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 çilli.
I think the girls with their nails done now.
Hadi bakalım. O zaman hediyelerimizi verelim mi ya?
Yapma be.
Çekiliş.
Of. Bayır domuzu gibi oldum. Bak şu süpürgeye benziyor ya bak şu. Bak.
Hadi be abi.
Bayır domuzu gibi oldum ya yine.